Sıradaki hocamız Profesör Doktor Yunus Esen, Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Fakültesi Vekil Dekanı. Yunus Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Yunus Hocam, sizin bende çok ayrı bir yeriniz var. Aynı zamanda benim de hocamdınız. Sizinle burada karşılaşmak benim için çok böyle sevinç ve gurur kaynağı oldu diyelim. Çünkü en son sizinle lisede karşılaşmıştık. Şimdi sizi burada görmek gerçekten beni çok sevindirdi.
Evet.
Hocam ben sizleri tanıyorum ama izleyenlerimizin de tanıması açısından Yunus Esen kimdir?
Evet, ben de öğrencilerimizin böyle yerlerde görmek bizi de ayrıca onurlandırıyor.
Sağ olun hocam.
Sizi de bu anlamda tebrik ediyorum. Kendinizi güzel yetiştirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Yunus Esen, Marmara Üniversitesi Biyoloji Öğretmenliği 2001 yılında mezun oldum. 2003 yılında Fırat Üniversitesi Biyoloji bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. Yine Fırat Üniversitesi'nde 2006-2011 yılları arasında doktoramı tamamladım. Tabii bu süreçte ben Milli Eğitim'de öğretmen olarak görev yaptım.
Evet.
Boş zamanlarımda yüksek lisans ve doktora yaptım, değerlendirdim. Bu arada da zaten işte Malatya'da, Elazığ'da, Kovancılar'da çeşitli yerlerde çalıştım. En son İletişim Lisesi'nde sizin bulunduğunuz en son Milli Eğitim Bakanlığı'nda İletişim Lisesi ya da Necip Güngör Kısa Parmak Mesleki Anadolu Lisesi'nde görev yaptım.
Anadolu İletişim Lisesi.
2013 yılında da Bayburt Üniversitesi'nde eski ünvanla yardımcı doçent olarak göreve başladım. 2016 yılında da Bingöl Üniversitesi'ne geldim. Burada da çeşitli birimlerde Solhan Meslek Yüksekokulu'nda 5 yıl müdürlük yaptım. Kadrom o Solhan'da zaten. 4 yıl Spor Bilimleri Fakültesi'nde vekil dekanlık görevimi yürüttüm. Bu sene de Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Fakültesi'nde vekil dekan olarak göreve başladım.
Evet hocam.
Fakültemiz yeni kurulan bir fakülte. 2022 yılında kuruldu. 2023-24 yılında da öğrenci almaya başladı. İki dönemdir öğrenci alıyoruz. Şu an toplamda 75 tane öğrencimiz var. Bu sene üçüncü dönem olacak. Halen mezun vermedik. O yüzden yeni yola başladık.
Evet.
Fakat buna rağmen akademik kadro olarak güçlü bir fakülteyiz. Şu an 7 tane doktor öğretim üyesi, 3 araştırma görevlisi bulunmakta. Bir tane laboratuvarımız, iki tane de uygulama sınıfı bulunmakta. Ayrıca üniversitemizde Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uygulama ve Araştırma Merkezi kurulması aşaması var. Bu kurulduğu zaman hem bölgeye hem de Üniversitemiz personeline fizik tedavi anlamda güzel hizmetler sunmayı hedefliyoruz.
Evet. Hocam genelde şu soru akla geliyor. YKS tercih sürecinde işte birden farklı fakülte, birden farklı üniversite, neden Bingöl Üniversitesi, neden Bingöl Üniversitesi'nin bu fakültesi tercih edilsin diye hem istihdam olanakları, hem staj süreci, hem de geleceği açısından böyle birazcık detaylı konuşmak gerekirse fakültenizde nasıl bir eğitim süreci işliyor, eğitim sürecinden sonra neler gerçekleşiyor, bu süreci birbiriyle bağlayan eğitim süreci, sertifikasyon süreci, yetkilendirme süreci, bunlardan da bahsetmek gerekirse nasıl bir durum var?
Evet. Şimdi kelime olarak zaten fizik tedavi ve rehabilitasyon, biliyorsunuz fizik tedavi işte ışın, ısı, sıcak, soğuk gibi uygulamalarla aksayan, vücudun aksayan bölümünün tekrar işlevsel hale getirilmesi.
Evet.
Rehabilitasyon ise yerine koyma, onarma kelimelerinden meydana geliyor. Bu bölüme gelecek öğrenciler daha çok kaza, travma ya da doğuştan gelen bazı sorunlar ya da biliyorsunuz modern hayat maalesef insanları oldukça hareketsiz kılıyor.
Evet.
Sürekli oturan ya da hareket etmeyen bir yaşam tarzına doğru yöneliyor. Bu yaşam tarzından dolayı vücutta bazı aksaklıklar meydana geliyor ya da bazı organlar işlevini yitiriyor. Özellikle iskelet, kas sistemi, hareket sistemi. Bunu tekrar işlevsel hale getirmek, yani bu bölümün temel amacı çeşitli uygulamalarla tekrar kişinin aksayan işlevsel hareket kısıtlamalarını tekrar eski haline getirmek. Bu anlamda mezun olan öğrencilerimiz özel ve devlet hastanelerinde, özel kliniklerde ve rehabilitasyon merkezlerinde görev alabiliyorlar. Ayrıca fakültemizi bitiren öğrenciler yüksek lisans ve doktoralar tamamlayıp akademik hayata da geçebiliyorlar, atılabiliyorlar.
Önü açık bir sektör hocam anladığım kadarıyla.
Tabii önü açık, tercih edebilirler.
Gönül rahatlığıyla YKS'de tercih edilebilecek fakülte.
Üniversitemizde gayet rektörümüzün de zaten katkılarıyla iyi bir vizyon çizmekte. Bu yönüyle de bütün öğrencileri üniversitemize bekliyoruz. Tabii tavsiyemiz öncelikle doğru mesleği seçmek. Yani mesleği yaptığı zaman zamanın nasıl geçtiğini bilemeyecek bir mesleği seçsinler.
Evet.
Birincisi bu. İkincisi de doğru üniversite. O anlamda Bingöl Üniversitesi de doğru üniversitedir. Gönül rahatlığıyla bunu söyleyebiliriz.
Evet. Hocam ben sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrardan burada karşılaşmak beni kesinlikle hocam.
Sizi tekrar burada görmek, evet, bizi çok mutlu etti.
Çok mutlu olduk. Sağ olun hocam. Görüşmek üzere diyelim o zaman.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Siz de iyi bakın.
Teşekkür ederim hocam.